Merhaba çocuklar. Bu videoda kelime bilgisi ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Kelimenin anlamı verilecek. Biz de o kelimenin ne olduğunu bulup bununla ilgili cümle yazacağız. Dilerseniz yönergeye bakalım. Aşağıdaki anlamları verilen sözcükleri görsellerden yardım alarak bulup cümle içinde kullanır mısın? Bakın burada görseller verilmiş. Hatta bir örneğimiz var. Kelimenin anlamı bulunmuş. Evet, eşek kelimesi öyle değil mi? Anlamı neymiş? Uzun kulaklı, binmek ve hizmet için kullanılan hayvan. Kara kaçan. Evet, bunun anlamının eşek olduğunu bulup buraya yazmış. Ardından cümle kurmuş. Nasrettin Hoca eşeğine binip gitti. Eşek kelimesini cümle içinde kullanmış. Biz de anlamı verilen kelimeyi bulup buraya yazacağız. Ardından bu kelimeyle ilgili cümle yazacağız. Hadi bakalım başlayalım. Bal yapan ve iğnesiyle sokan böcek. Evet, ipuçlarına bakın. Nedir bu? Arıdır, öyle değil mi? Arı kelimesini hemen buraya yazıyorum. Şimdi ise arıyı cümle içinde kullanacağım. Arı ile ilgili cümle düşünüyorum. Arılar ne yapar? Arılar bal yapar, öyle değil mi? Evet, hatta arı kelimesini hemen kırmızı kalemimle alıyorum, yazıyorum. Arılar bal yapar ve cümle içinde kullanıyorum. Şimdi sıradaki kelimeme bakayım. Evet, hatta dilerseniz şöyle işaretleme de yapabilirsiniz. Bu kelimeleri bulduk. Bakalım anlamı verilen bu kelime acaba görseldeki kelimelerden hangisi? Yangın söndürme kuruluşunda görevli kişi. Kimdir o yangını söndüren? Evet, itfaiyecidir, öyle değil mi? Hemen buraya yazıyorum. İtfaiyeci. Evet, hemen cümlemi e, oluşturuyorum. Yangında, yangına itfaiyeciler, itfaiyeciler hızla yetişti. Evet, sıradaki cümle e, kelimemi bulmaya çalışalım. Araştırma, ödev yapmak ve oyun gibi işlerimiz için kullandığımız aygıt. Nedir o? Bilgisayar, öyle değil mi? Bilgisayar. Ödevlerimi, şimdi cümle içinde kullanıyorum. Ödevlerimi bilgisayardan Araştırıyorum. Evet, bilgisayar açıp internete bakıyoruz, öyle değil mi? Evet, şimdi bu kelimenin anlamına bakalım. Acaba hangi kelime çıkacak? Birçok spor oyununda kullanılan yuvarlak nesne acaba nedir? Elbette top, öyle değil mi? Top. Ee, bahçede top ile oyunlar oynadık. Evet. Top kelimesinin içinde bulunduğu bir cümle yazmış olduk. Devam edelim. Bir kimsenin veya ailenin içinde yaşadığı yer nedir o? Ev, öyle değil mi? Ev yazıyoruz hemen. Sonra ev kelimesiyle ilgili bir cümle yazıyoruz. Bugün bizim eve, evi kırmızıyla yazalım. Bugün bizim eve arkadaşlarım geldi. Peki sıradaki anlama bakalım. Günün hangi anı olduğunu, zamanı gösteren alet nedir o? Elbette saat, öyle değil mi? Saat kelimesini yazıyorum. Şimdi e, cümlemi yazacağım. Saat, hmm, hemen bunu silelim. Silgimi alıyorum. Kırmızıyla yazacağım çünkü. Evet. Saat kaçta buluşalım? Evet. Saat kaçta buluşalım? Soru cümlesi, öyle değil mi? Soru soruyor. O yüzden sonuna ne geliyor? Soru işareti geliyor. Saat kaçta buluşalım? Peki devam edelim. Tekerlekleri pedal, pedal aracılığıyla ayakla döndürülen binek araç. Nedir o? Bisiklet. Hadi cümlemizi yazalım. Sahilde bisiklet sürmeyi severim.
Peki öyleyse hemen diğer sayfaya geçiyoruz. Örneklerimizi yapmaya devam ediyoruz. Aynı şekilde burada yine anlamları verilen e, kelimeler var. Biz o kelimeleri bulacağız. Görsellerle de ipuçları verilmiş. Görsellere bakarak bu kelimeleri buradaki boşluğa yazacağız. Ardından bu kelimelerle ilgili cümleler yazacağız. Su ve benzer şeyleri içmek için kullanılan genellikle camdan yapılmış kap. Nedir? Bardak. Bardak elimden kaydı ve kırıldı. Evet. Hadi devam edelim. Sıradaki kelimemizi bulalım. Turuncu renkli, yuvarlak ve kabuğu güzel kokulu bir meyve. Nedir acaba bu? Portakal. Evet, portakalı yazalım. Portakal suyuna bayılırım. Evet, devam edelim bakalım. Kümes hayvanlarının yumurtadan yeni çıkmış yavrusu. Nedir o? Civciv. Sevimli civcivler göründü. Hadi bakalım sıradaki kelimemize bakalım. Masa tenisi, tenis gibi oyunlarda topa vurmak için kullanılan araç. Nedir o? Raket, öyle değil mi? Raket. Hadi bakalım raketle ilgili e, cümlemizi kuralım. E, rakete, raketle hızla topa vurdu. Evet. Şimdi diğer kelimemize bakıyoruz. Yağmurdan korunmak için kullanılan su geçirmeyen taşınabilir eşya. Evet, eskiden insanlar, hatta günümüzde de daha büyük olanlarını güneşten korunmak için kullanıyorlar. Nedir bu? Şemsiye. Yağmur yağınca şemsiyemi çıkardım.
Devam edelim. Bacakların bilekten aşağıda bulunan ve yara, yere basan bölümü nedir? Ayak. Ee, yürümekten ayaklarım ağrıdı. Peki yazma, çizme gibi işlerde kullanılan araç. Evet, elimde de var, öyle değil mi? Nedir bu? Kalem. Kalem, kalemimin, kalemimin ucu kırıldı. Son e, kelimemize bakalım. O da neymiş? Yüksek bir yere asılan ve üzerinde oturulup sallanılan eğlence aracı. Nedir? Salıncak. Öyle değil mi? Parkta en çok salıncakta sallanmayı severim. Salıncakta sallanmayı severim. Evet çocuklar, bu videoda anlamları verilen kelimeleri bulduk. Bu kelimelerle ilgili cümleler yazdık. Bir sonraki videoda görüşmek üzere çocuklar. Hoşça kalın.